Metin Yemişli, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum, Orduluyum. on beş yıldan beri şeker hastasıyım. Artı kilo var, yüz yirmi kilo vardı. En zor olanı insülini saklamak, gezdirmek çevrende. İlacı kullanmak sıkıntı ayrı, bir de ilacı taşımak ayrı bir sıkıntıydı. Yani götürme, nakliyede ya da bir yolculukta insülin götürmek. Artı özgüvenin yoktu, kilom olduğu için. En basitinden bir sandalye çıkarken ya da bir masanın üstüne çıkarken kilolusun, korkuyorsun, düşerim diyorsun ya da bir şey yaparım diyorsun. Ama insan kırk kilo gidince insanın üstüne rahat bir çıkıyor, korkusuz. Bu gerçekten insana en basit en özgüven gelmesi. Kiloludan, kilomla pek sıkıntım yoktu ama ne diyorum? Bu şekerden çok şey oldum. Aha sıkıntı, aha şey. Kilodan da en basitinde kilodan şu sıkıntım yaşıyorum. Rahat bir kıyafet bulamıyorduk, giyemiyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Şu anda rahat bir kıyafet giyiyorum. Affedersin, bir ayakkabının bile numarası değişiyor. iki numaraya bir değiştirme yapıyor. Geçen gün bir deneme yapayım dedim ben. İki tane on kiloluk su bidonunu alayım dedim elime. İki, on kilo, yirmi kilo suyu götüremiyordum. Nasıl taşımışım ben kırk kiloyu diyorum. Kısaca en basiti bu. Gösterebilirim. Şu insülin yaraları hep. Kolumda da bacağımda da var aynı insülin. Artık insülin vuracak yerim kalmadı vücudumda. Çok rahat sporunu eğer denilenleri uygularsan sıkıntın olmuyor. Çoğu kişi beni tanıyamadı sekiz ay sonra. Hatta şişman bir arkadaş vardı. O neredeydin soran da oldu <laughs> iş yerlerine gittiğimde. Yani çok değişik yani insan. Kısaca nasıl anlatayım? Kıyafet en basitinde kıyafet konusunda. Diyorum ya, X kıyafetler giyiyorduk. Bulmak ayrı bir dert, ayrı bir şey. Demem gibi özgüven bir maç, bir yere giderken ya da gelirken rahat. Ya da adam arabaya ya da en basit bir arabaya arka bindi mi ya kilolusun sen yüzünden arabada sığam yok diyorlardı. Ben şu anda on beş ayı geçti. Haydi Allah razı olsun diyorum Erkan Bey'den. İlk günkü gibi ilgileniyor, takip ediyor. Tüm hastalarını takip ediyor. Ve güzel de hafızası da çok iyi. Herkesi de tanıyor, unutmuyor. Ekip de çok güzel bir memnun aldık. Tanıyor. Yani gerçekten iyi, iyi karşıladılar. Yani devlet hastanesinden, yani bazı özel hastanelerde gittiğim oldu ama özel hastaneden de daha iyi tedavine karşılama oldu. Teşekkür ederiz. Şey yapsın, her zaman bizimle arar, ilgilenir, şey yapar. Aramadığımda o bize sorar neredesiniz deyin. Yani dediğim gibi tüm hastalarına ilgileniyor, yani takip ediyor. Hoşça kalın Erkan Bey. Sağ ol, teşekkür ederim her şey için.